Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Muhammed arkadaşımla beraber, ekip arkadaşımla beraber rekabet oynuyoruz arkadaşlar. Düğün salonunda rekabet oynayacağız arkadaşlar. Videoyu ilk önce maçımızı bulsun ve tekrardan geliyoruz.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi maçımızı buldu. Düğün salonunda rekabet girdik.
Plant and explode the bomb.
Maçımızı buldu. Şöyle açıktan bir bakalım adam var mı? Oha, nereye geldi?
First blood.
İlk kanımızı aldık. Arkadaşlar yanında da Muhammed var.
Pasta.
Muhammed selam versene kardeşim. Ama senin sesin gitmiyor, bir dakika.
Ne olsun ne olur.
Konuş bakayım. Sesin gitmiyor. Sesin gitmiyor, tüh.
Bomb planted.
Ben onun ayarını şimdi yapacağım. Şey açık orta ikisi de. Açık orta açık. Şöyle hemen
Bomb defused. Zula win.
ayarımızı yapalım. Şöyle bir öldüğümüz zaman o Discord ayarını yapacağım. Gelmesi lazımdı çünkü. Çok yedi kendi üst. Şey kendi küçük, kendi üst. Çok şey bir tanesini çok vurdum.
Zula win.
Ne?
One enemy left.
Anlamadım.
Killer.
Açık açık. Kendi açık.
Bombayı mükemmel gönderdik ya.
Evet.
Bomb planted. Double kill.
Ne?
Gladio win.
Bilmiyorum. Gitmiyor olabilir.
Plant and explode the bomb.
Ayarlayamadım çünkü o sesi. Gitmesin değil mi? Ya onu ayarlarız ya, boşver. Şöyle hemen reklamımızı da yapalım arkadaşlar. Öldü. Öldü. Lan vuramadım. Çok hit yedi, çok hit yedi. Öldü. Şurada.
Double kill.
Öldü.
One enemy.
Adam öldü amına koyayım.
Leader killer.
Ben de bir reload.
Bomb planted.
Otopark, otoparkta. Otoparkta gördüm herhalde. Lan otoparkta değilmiş ya. Aa şey, açık ortada, açık orta. Helal.
Gladio win.
Helal kardeşim.
Eyvallah diye.
Plant and explode the bomb.
Oğlum herkes reklam yapmaya başladı lan. Bir reklam yaptık diye. Kapalı orta. Oğlum Muhammed sende ping mi var lan? Oğlum sen de ne değişik gidiyorsun. Bak videoya atarsam görürsün. Bir değişik gidiyorsun.
Zula win. Plant and explode the bomb.
Valla Discord'un sesini ekleyemiyorum ya. Eklemeye çalışacağım ama.
One enemy left.
Kapalıdan sıkıyordu sanki. Oğlum kim sıkıyor? Bizim adam mı sıkıyor? O mu sıkıyor? Anlayamadım.
Bir otoparka bakalım. Hop. Otopark.
Headshot.
Abinin çatı çaktı.
Gladio win.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
Plant and explode the bomb.
Kapalı bende. Kapalı orta bakabilen var mı şimdi? Açık orta var, bir de safir. Bizim safir var. Nova arkana dikkat et. Muhammed bizim safir var ya, bizim safir. Üst. Bizim üst. Ay nasıl vurdu lan?
Zula win.
Full S attı adam.
Plant and explode the bomb.
Şeyden devam ya. Avuktan devam. Avuk iyidir. Bir de bir sprey basalım. Efsane spreyimiz. Açık orta.
Kapalı orta. Biri bizim safir var. Gir otoya gir gir. Uğraşma.
Ay aldım. Mehmet öldün mü lan sen? Oğlum lan otopark pusmuş ya.
Veririm kanka. Karambit kaç paraya aldın?
Anlamadım.
Karambit yani VSR'ye kaç aldın?
Ben hesap olarak aldım kanka.
1600 lira aldın değil mi?
Kanka ben hesabı, yani hesapta bak ne var biliyor musun?
Ha.
Zula win.
ZSL'nin AUG'dan AUG'dan diyorum. Karambit'ten M93R var ZSL.
Plant and explode the
İşte
Ha.
bomb.
ZVC 18 var. Kar 90 Şeytak'ta bir de ZVC 18 şey var.
Ben de bu hesap satın aldım bu arada.
Lazer.
Headshot.
Ay yalan biraz.
Ben de 1300 aldım bunu.
Sende ZSL falan var mı?
Yok kanka da. Düştü işte 1300'e bu aldım direkt. Şu Zula'nın linkatını var ya Instagram.
One enemy left.
Nereden?
Biliyor musun?
Bomb planted.
Nereden aldın?
Biliyorum. Zula Magazine var ya.
Aynen, ben de oradan aldım.
Ben de oradan aldım, 1300 aldım onu.
Çok vurdum, canaz. Açık orta, açık orta.
Nerede? Sen kaç aldın kanka?
Gladio win.
Kanka ben 2000 liraya aldım ama içinde bir sürü sınırsız var. YouTube'a videosunu attım, bakabilirsin.
Yeni mi aldın sen bunu?
Kanka ne zaman aldım biliyor musun? 2 ay
Secure the
Ha.
falan oluyor.
bomb site.
Bir ay oluyor, bir ay pardon.
Ben daha bunu 3-4 gün önce aldım.
Ya benim bir ay bile olmuyor belki. Videosunu atmıştım Ağustos'un ortaları falan.
Adam güvenilir ya vallahi. Aldığıma değdi yani.
Hesapta sınırsız var mı?
Var var.
Benimkisinde de dolu. YouTube'da Fatih Betedin yaz, görürsün. İzle hesabı, çok dolu hesap.
Ekleyeyim seni maç sonu 3 kişi, 2 kişi giriyordu. Sen de gel.
Biz de iki kişi giriyoruz.
Kimle giriyor?
Leader killer.
Tamam.
Fatih'le mi giriyor?
Aynen aynen.
Tamam, maç sonu gelin 4 girek.
Bakalım, çıkma ihtimalim var ya benim.
One enemy left.
Ama yarın girebiliriz.
Tamamdır. Olur olur. Biz akşamları giriyoruz zaten, ben çalıştığım için.
Aynen, ben de çalışıyorum, bir de dershane falan var. Üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Ha. İnşallah kazanırsın kral.
Aynen kardeşim. Şeyde bak Muhammed orada gördüm.
Dolu cep dolu cep.
Muhammed kuruyor kuruyor. Kurmuyor, vazgeçti, dur. Fake verdi. Maçı alırsak YouTube'a atacağım ya.
Bomb planted.
Kayıttayım şimdi. Alırsak YouTube'a atacağım.
Ben de kayıtlıyım kanka.
Oo iyi.
Bomb defused. Gladio win.
Muhammed ne yapıyorsun oğlum?
Secure the bomb site.
<laughs> Öyle ne lan? Oh, kapalı orta var. Kapalı orta.
Kendi kütüphane.
İki tane kapalı orta var. Gördüm. Muhammed nereye eğim koyuyorsun lan?
Of. Adamlar sniper'ı iyi oynuyor ya.
Zula win.
Çok iyi oynuyorlar sniper'ı.
İyi oynuyorlar ya, fena değil.
Secure the bomb sites.
Vurdu oturtturuyorlar yemin ederim. Oğlum kapalı lan oranın adı, geri zekalı. Aa, bura açık. Bak oranın adı kapalı. Buranın adı açık. Otopark var. Şu benim çıktığım yer Safir. Oğlum uzun ne lan?
Bomb planted.
Oğlum taşak geçiyorsun benimle.
Find and defuse the bomb.
Şey biz kendi Safir. Vurduğun adı işte yerin adı kendi Safir.
Zula win.
Adamlar sıfır ses geliyor lan yemin ederim.
Secure the bomb site.
Şeyi de bana salsanıza. Kapalıyı.
Tamam. Safir bende.
Küçüğe ses verme. Oğlum kapalıya ses verme ya.
One enemy left.
Oo vallahi adam aldı, helal olsun.
Gladio win.
Devam ki.
Secure the bomb sites.
Ranklar neydi la?
Elit.
Ney?
İki elit giriyoruz kanka şu an.
Biz de iki elit.
Biz normalde ustayız.
Kardeşim biz her zaman ustayız. <laughs> Şey elit, elit, elit pardon.
<laughs> O da iyiydi.
Ya ben tek giriyorum o yüzden hiç ustanın yukarısına çıkamadım.
Tamam lan. Biz iki sezon usta bitirdik kanka, çaktırma.
Ben hiç bitiremedim. 2018-2017'den beri bu oyunu oynuyorum. Bir sefer
Allah.
One enemy left.
Kanka 2000'e pahalıya almışsın ya.
Gladio win.
Artısı yok hesabın mesele var da.
Artısı önemli değil ya, artısı önemli değil ki.
Secure the bomb site.
Kral işte skin'e para vermişsin. Artıya da verecek biraz.
Oğlum bu benim diğer hesapta var ki.
Yeni hesap gelmiş gördün mü? 3300'e.
Gördüm.
O çok iyi mesela.
One enemy left.
Bunlar niye çıktı amına koyayım?
Bilmiyorum, anlamadım.
Vallahi anlamadım niye çıktılar. Kendi base'inde herhalde. Otodaymış.
Gladio win. Secure the bomb sites.
Ne? Bilmiyorum, 1000 1500 falan. Ya çok vuruyorum ölmüyor ya. Artı 7 farklı bir şey biliyor musun? Benim bu Fatih Betedin YT hesabım onunla ben yaptım arkadaşım. Şey diyor ya.
Ha.
Her şeye artı 7 diğeri olsa.
Kendi açık.
Battle Royale açılsın. Battle Royale oynayacağım. Ben Battle Royale'ciyim. Battle Royale üzerinden girdim.
Betül vermiş. O da iyiymiş. Bizim 06 helal.
Gladio win.
Gittim iki kişiye karşı öldüm bile.
Secure the bomb sites. One enemy left.
Info yok mu?
You are alone.
Açık olan.
Cana bir infosu geldi, bakacağız. Ayağına değse ölecek infosu geldi az önce.
Ha?
Arkadaşlar Discord'da konuşuyoruz. Ayağına vursan ölecek infosu verdi.
Ha. Çok ciddi bir info.
Çok ciddi hem de. Aynen. Aynen.
Ojeli miymiş?
36 buçuk.
Ojeli ise vuramazsın kanka, ben seni vururum orada.
Oğlum nerede bu ya?
Zula win.
Bak bak. Şimdi ben burayı kayıttan klip atıp atacağım.
Secure the bomb sites.
Görecek yani. Ben burayı şimdi klip alacağım. Şeyden. Göndereceğim tuberların şeyine. Discord kanalına görecek.
Aynen, adam temiz bu arada. Temiz.
Yani kardeşim götünü odun mu soktuk ki CTRL atıyorsun?
One enemy left.
Gladio win.
Elinize sağlık.
Ekle girelim reis.
You win.
Arkadaşlar videomuz böyleydi. Şimdi bir de bir ödüllerimize bakalım. Tabii ben Discord sesini ayarlayamadım. Discord'un sesini vermeyi ayarlayamadım bir türlü. Şöyle ödülümüze de bakalım. Tabii rakip en son 2 kişi kaldı. Efsane kasa verdi. Muhafız efsane. 5000 ZP verdi arkadaşlar. Bro 12 Osmanlı kill sayıcı mı? Neyden verdi lan? Aa, çocuğu eklemeyi unuttuk. Yemin ederim. Ekleyemedik çocuğu, unuttuk. Çıktım. Heh. Tamam. Arkadaş ekledi. Arkadaşlar bir sonra bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. Rekabet maçımız güzeldi. Fakat işte gördüğünüz gibi adam küfür etti, şey yaptı, maçı kaybettiler. 2 kişi kaldılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.